Heh, güzel. Sabaha kadar duralım burada böyle.
Beş dakika bekleyeydin geçeceydik işte.
Sen niye beklemiyorsun?
Efendi sandık hanıma yol verirsin diye düşündük. Hani burası İstanbul ya.
İstanbul'un eskilerindensin belli.
İstanbul'un eskisi senin gibiyse ben daha dün geldim.
Hadi uzatma kadın, acelem var.
Herkesin kendine göre bir acelesi var. Ayrıca ismim kadın değil benim. Konuştuğun lafı bil de konuş.
Ya çekilsene hanım, bela mısın?
Hah bak işte hanım lafını hatırladın. Bir de lütfen hatırlarsan İstanbullu olacaksın.
Tövbe tövbe.
Tövbeni kabul ettik. De haydi geç. Geç. E geç.
Hanımefendi,
Bir dakika, sen ne hakla benim fotoğrafımı çek.
Teşekkür ederim.
Bir de İstanbul'da olacakmış.
Hakkını helal et Elçin teyze.
Ne demek canım benim, ne demek.
Bir kusurumuz olduysa bağışla teyzem. Özleyeceğiz vallahi.
Aa, çocuklar ama ne demek hak kusur falan. Yani öyle bir konuşuyorsunuz ki bugüne kadar ev sahipliği tasladım sanacağım. Yol için bir şeyler hazırlamıştım. Dur getireyim hemen.
Havva. Havva kız.
Ne var Arziye abla?
Söyle Bahattin'e sıkılasın o denkleri. Açılıverecek şimdi.
Bahattin.
Buyurasın havacım.
Bak Arziye ablam ne der?
Hı hı.
Sıkılayasın o denkleri, devril verecekler şimdi.
Devrilmez.
E bir devrilsin Bahattin.
Devrilmez dedim.
Aa, seni boyun posun devrilsin be Bahattin. Bir de söz dinle be.
Hmm, demiştim.
Ne yapıyorsun sen bacım, karnın burnunda?
Olsun bacım, yapardım.
Abla şunu şu o dengi bana atıveresin be.
Bu denk olmaz böyle. İçindekiler hep buruşur. Şöyle yukarı koymak lazım.
Hmm. Ben dediydim olmaz diye. Buruşur o çamaşırlar öyle.
Tamam abla tamam, halledik, sen rahat ol.
Yorulmasaydın bacım, çok sağ ol.
Ama ne olacak, elime yapışmıyor ya.
Yeni evine alışamazsan gel yine canım benim. Kirayı arttırmam, merak etme.
Sen de yeni kiracını beğenmezsen gel yanıma. Ben de kal Elçin teyze.
<laughs> Sizden iyi kiracıyı nerede bulacak? Canım benim, hadi. Sağlıcakla kal.
Hadi bakalım, Gidiyoruz.
Hadi ya.
Sağ olasın bacım.
Hadi canım, selametle.
Haydi Selametle.
Görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz Arziye abla.
Hadi güle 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 güle.
Kız pek fena alıştırdık biz bunlara.
Allah kavuştursun.
Amin kız, amin vallahi.
Ah, ah, onlar gibi kiracı bir daha zor gelir canım benim.
Abla, sizin kiracılar mıydı? Yani kiracılar sizin mi? Yani siz kiracı mı arıyorsunuz kısaca?
Evet.
Ya ben de ev arıyordum ha.
Ay inanmayayım sana Ezo abla ha.
Şşt, yavaş bebeği sıçratacaksın. He vallahi ben de kendime inanmayayım. Ya ev yoluma çıktı sanki. Doktor Emre'nin dediğini ararken kayboldum. Kaybolduğum yerde de bunu buldum.
E hemen mi gidiyorsun eşya meşya?
E var kırık dökük bir şeyler. Ev sahibiyle komşular da bal şeker bir görsen o dakika kaynaştık. Üç beş parça da onlar verecek. Ama ben daha da bu otelde durmam.
Ee, Ömer abim?
Yok hala ortalarda, görmüyor musun? Büyük işlerinden vakit bulursa arar, nerede olduğumuzu öğrenir. Hadi gidek de senin otelden çantanı mantanı toplayak. Silahları ara haydi. Ne?
Biz sizinle gelmeyek abla.
O niye o?
Yakında Bilal ağam peşime adam salar. İlk bakacakları yer sizin yanınız. Hem bize hem size kötü. Biz iyiyik, arada görüşürük. Hele bir sular durulsun. Entep'ten çıktım bir kere. Bir daha da zindanıma geri dönmek istemeyeyim artık.